Merhaba arkadaşlar, Kamu Personel kanalımıza hoş geldiniz. Yine İŞKUR ilanları ile birlikteyiz. T Y P alımları başladı İŞKUR üzerinden. İlk ilanımızda İşkur'dan üç bin dört yüz altmış yedi kişi T Y P olarak T Y P işçi alımı alınacak. K P S S şartsız alımlar başladı. Hemen şartlara bakalım ve ilanlara göz atalım. Genel şartlarda arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olunacak. Ee, çalışma ihtiyacı olması gerekiyor. Sosyal yardıma muhtaç olması veya işsizlik durumu nedeniyle çalışma ihtiyacı duyması gerekiyor. Başvuracak olanların yaş sınırları var. on sekiz yaşını doldurmuş, otuz beş yaşını aşmamış olmak gerekiyor. En az okur yazar olmak gerekiyor. Uygunluk ve yetenek denmiş. Ee, bazı pozisyonlar için bazı nitelikler istenebiliyor. Mesela temizlik için hijyen sertifikası, sertifikası gibi. Ee, ek belge istenirse zaten bu, e, ilanda belirtiliyor ama, e, deneyim belgesi, kimlik fotokopisi, adres bilgileri zaten istenen belgeler arasında. Kamu personeli alım nokta com'a girdiğinizde başvuru linki var. Buraya tıkladığınızda karşınıza ilanlar çıkacak arkadaşlar. Hemen bakalım. Antakya, İskenderun, Yayladağı, ha, e, Hatay'dan alımlar var. Hatay'da Hassa, Payas, Arsuz, Dörtyol, Defne, Kumlu, Samandağ, Reyhanlı, Kırıkhan, Antakya, Altınözü. Bunlar için hemen bugün başvuru yapmanız gerekiyor ama devamı var. Yine Hatay, Antakya'dan e, başvuru tarihleri e, biraz uzadı burada. Yine Hatay Altınözü, Adıyaman'da merkez, Gaziantep Nurdağı, yine Gaziantep İslahiye, Adıyaman Çelikhan, Adıyaman Gölbaşı, Adıyaman Kahta, Adıyaman Samsat, Adıyaman Besni, Adıyaman Tut, Adıyaman, Adıyaman Sincik, Adıyaman Gerger, Kahramanmaraş Merkez. Bunlardan alımlar var arkadaşlar. İki sayfa olarak belirtilmiş. E, T Y P'ye girdiğinizde hemen buradan linki göstereyim. işkur nokta gov nokta tr slash T Y P slash T Y P arama A S P X girdiğinizde e, il seçimini seçebilirsiniz. Burada başvuru yapılacak ilden il seçebilirsiniz. Bilmiyor e, ya da bilinmiyor deyip bütün ilanları görebilirsiniz. Şimdi hemen diğerine geçiyorum. Diğer ilanımız e, uyum programı ile ilgili seksen bir işçi alımları olarak kamu personeli alım nokta com'da haber yapılmış. Müftülük ve İl Tarım Orman e, İl Tarım Orman e, konuşamadım yine. Müftülükle Tarım ve Orman Bakanlığı'nın alımları var. bin altı yüz kişi alınıyor burada da. Hemen burada bakalım ilanda neler var. En az ilkokul mezunu on sekiz yaşını doldurmuş olmak gerekiyor. Yine kimlik belgesi, eğitim belgesi, özgeçmiş gerekiyor. Mülakat ve değerlendirme süreci olabiliyor.
bin altı yüz on üç işçi alınacak. Tarımsal üretime yönelik faaliyetlerin yürütülmesi, bitki bakım süreçlerinin takibi, hasat dönemi işlemlerinin yürütülmesi gibi işlerde çalıştırılacak arkadaşlar. İlan açıldıktan sonra on beş gün içinde başvurular tamamlanacakmış. Burada da e, haberin sonunda başvuru linki var. Onun da hemen açılmış haline bakalım. Burada da arkadaşlar işkur nokta gov nokta tr'ye girdikten sonra slash istihdam slash istup arama nokta A S P X nokta zaten linke tıkladığınızda açılacak. Burada da alımlara bakalım. Aksaray'da bakım onarım destek faaliyetleri için alım var. E, Muş'ta yine bakım onarım destek faaliyetleri. Yan tarafta gördüğünüzde başvuru yapılacak ilçeler var. Tıkladığınızda hangi ilçelerden alım olduğunu görebileceksiniz. Aksaray'da yine bakım onarım. Son başvuru tarihleri yaklaşmış. Acele etmeniz gerekiyor. Yine Muş, Aksaray, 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 Kırşehir, Kırşehir, Şanlıurfa, Aksaray, Aksaray, Kırşehir, Mersin, Düzce'den alımlar var arkadaşlar. Diğer sayfaya gidelim hemen. üç sayfa var çünkü. Düzce'den yine var. Sayfa ilerledikçe son başvuru tarihleri de ilerliyor. Konya, Elazığ, Konya, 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 Amasya, Konya, Tunceli, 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 Tunceli. Bir sonraki, sonraki sayfaya bakalım. Yine Tunceli ve Tunceli. Son başvuru tarihleri on altı Aralık'a kadar uzadı. Hemen diğerine bakalım. Diğer haberde on altı altmış beş yaşa sınırlandırılmış okur yazar İ E P günlük yedi yüz on dokuz nokta otuz iki lira harçlıkla işçi alımı diye haber var arkadaşlar. Burada da bakalım detaylara neler yazılıyor. İş arayan her birey bu programdan yararlanabilirmiş. Özellikle yeni mezunlar, işsiz kalanlar, çalışma hayatına yeniden girmek isteyenler için fırsat diye belirtilmiş. Başvurular İşkur'un resmi web sitesinden veya il müdürlüklerinden yapılabiliyor. Başvuru yapanlar ve başvurusu kabul edilenlerden e, belirli süreli eğitim programlarına katılması bekleniyor. Eğitime devam eden katılımcılara da günlük yedi yüz on dokuz lira harçlık ödeniyor. Çeşitli illerde uygulanıyor. Özellikle Rize ve Çanakkale gibi illerde yerel iş gücü ihtiyacını karşılamak için aktif olarak yürütülmekteymiş.
Başvuru linki var. Hemen bakalım başvuru linkine. Başvuru linkine tıkladığınızda karşınıza bu ekran açılacak arkadaşlar. Buradan e, ilinizi, il ve ilçe, e, il ve ilçe seçerek, il seçtikten sonra tabii ki mesela hangisini seçelim? Rastgele bir il seçelim diyeceğim. Seçemedim rastgele bir il. Çanakkale'yi seçelim. İlçede hadi Ayvacık olsun, rastgele seçtik bakalım. Buradan seçtiğinizde, arama yaptırdığınızda ilanlar çıkacak karşınıza. Kurs türü, işbaşı eğitim türü, ülke seçeneği. Meslek isterseniz buraya mesleğinizi girebilirsiniz. Yaş sınırlarını isterseniz buraya girebilirsiniz. Buradan kendiniz bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu haberin linkini açıklamalara bırakacağım. Haberin içinden bu linklerin hepsine ulaşabilirsiniz diye düşünüyorum. Burada işbaşı eğitim programlarında katılımcıların temel hak ve yükümlülükleri ile ilgili ayrıntılı bilgi var. Buraya tıklayıp okumanızı tavsiye ediyorum. Ee, ayrıca işverenin hak ve yükümlülükleri var. Burayı da okuyun ki işverenin haklarını da öğrenmenize fayda var. Eğitim programı hakkında da bilgi alabilirsiniz. Hepsi burada detaylandırılmış arkadaşlar. Buraya göre de başvurularınızı yapabilirsiniz. Evet, haberlerin hepsinin açıklamalarını linklere koyacağım. Yorumlarınıza elimden geldiğince cevap vermeye gayret ediyorum. Sizden rica ediyorum, videoları beğenelim, paylaşalım, başkaları da faydalansın. Takipte kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay. Hoşça kalın.